Herkese merhaba arkadaşlar. Oyunların yeni videolarına inşallah hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle Stardew Valley'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son uyuyacaktık bildiğiniz üzere ve uykumuzu da çektik. Gücümüzü fullledik ve yağmur var. Ve deli gibi yağmur yağıyor ve gördüğünüz gibi bayağı şeylerimiz büyüdü. Peki ben şunu sormak istiyorum. Bunu dikebiliyor muyum? Dikemiyorum. Okey. Peki biz burada o zaman bugün yağmurlu gün işe adayacağız kendimizi. Bama güme iş yapacağız abi. Bama güme iş yapacağız bak. Tak tak tak. Şu küçük biraz daha arsa açma olayları diyelim. Odun modun. Belki bir craft yaparız. Ya craft da var oyunda. Craft yaparız belki. Hiç belli olmaz. Kafamıza ne eserse artık. Şuradan odunla şunu kırır. Ondan sonra getir bakayım şunu. Şunu da kır. Daşları gırdaşları adamsın. Al bakalım şunu. Bunları da kestik. Şimdi gel bakayım balta. Burayı da kır. 40 balta istiyor. Yok 40 balta istiyor diyorum. Bak 40. Dur 50 odun yapalım abi. Ondan sonra bir şey yap deneyeceğim. Kır bakayım şu ağacı. Tük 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 tük. 48 oldu. Şu içlere fazla dalmayacağım. Çünkü dalarsam çıkamam yani. Çok zor. Şuradan bir dal, bir dal da buradan. Şimdi abi craft'a bir giriş yapalım. Crafting. Chest craftlayacağım. Şimdi chest'i craftladık arkadaşlar. Gir bakalım içeri. Chest. Bunun içine fiber at, taşı at. Olta elimizde kalabilir. Bunu al. Tamamdır. Chest yapmamız çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü hani chest gerçekten sıkıntı. Mesela bu ne abi? Chest'e benziyor ama chest değil ya. Çok leş bir şey yani. I keep finding cool stuff but my backpack is full. Bu ne ya? Saçma sapan şeyler geliyor. Mailler geliyor. Peki abi.
O zaman şurada bir iki ağaç indirelim. Şu şeylerden kazanalım. Hem odun kazanırız hem satacak bir şeyler gelir belki. Tok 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 ne indirdik be. İndir şu ağacı da. Bakalım bu ağaçtan ne çıkacak. 13 tane odun veriyor yani en nihayetinde. Üf. 10 tane. Bu ne abi? Sop. Sap. İlginç. Neyse. Burada balık tutabilme şansım nedir? Salla bakayım. Burada balığımız var mı? Yani o da bir soru. O da bir soru tabii. Şimdi şuradan şunları yok et bakayım. Ha, bunu indirecek kadar güçlü bir baltan yok diyor. Ama şunu indirecek her türlü baltam var. Şunu indir bakayım. İndin mi? Güzel. Loot'umuzu alalım. Şimdi al bakayım eline şunları. Neşter. Abi bak daha buraları var. Üf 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 üf. Hiç bulaşmamak istiyorum aslında ama yapacak bir şey yok yani. Ne yapıyor? Yıldırım mı var dışarıda? What the fuck? Ah, hava yağmurlu. Şu yandaki şey nedir? Onu kestiremedim ama. Şu gece 11 mi şu an? Evet bu dayının. Aa, Wednesdays closed diyor. Tamam o günler kapalıysa biz de o zaman geri döneriz aga. Allah Allah. Herife bak. Adam kafasına göre kapatıyor. Git bakalım. Gidelim bir uyuyalım bir dal. Yapacak fazla bir şeyimiz zaten yok. O değil zaten. Hadi şunlar oldu diyelim. Ne kadar sürede çıkacak onlar? Yani o da ayrı bir soru işareti tabii ki. Ok diyelim ve uyumaya girelim. Allah'tan enerjimizi fullüyor yani. O da bir moral veriyor yani bana.
Dün geceki yağmur güzel yağdı ama tamamen ıslak bırakmamış şeyleri. Kurumuş komple. O değil yazda değil miyiz biz abi? Yaz değil mi yani? Neden yağmur yağıyor yazın? Burası verimli topraklar mı? Amazon ormanları mı? Nedir burası yani? Bunu biri de açıklarsa iyi olur. Şimdi abi bak buraları suladık. Şurada da bir karışık tohumumuz var. Şurada da bir karışık tohumumuz var. İlk önce bir kendi arazimizi bir araştırmaya gidelim. Burada bir yıkık harabe var. Abi şuralardan güzel bir şeyler çıkmasını bekliyorum. Abi adamlar bayağı büyük yapmış bize ayrılan alanı ya. Ya demiş adam al istediğin gibi işlet demiş yani. Adam harbiden adamsın ya. Bak Mixed Seeds çıktı bak. Bir tane daha çıktı yani. Mixed Seeds. Kaç oldu acaba Mixed Seeds bende şu an ya? İki tane mi buldum? Bakayım üç tane olmuş. Nice. Peki o zaman şimdi onları ben dikmeye giderim. Keşke şunlardan da hani bir şeyler çıksa. Değil mi arkadaşlar? Bence çok güzel olabilirdi yani. Oyun bence hani o zaman kusursuz olabilirdi yani. Ya gerçi hala da kusursuz da benim gözümde. Lafın gelişi diyorum yani. Şimdi abi buraya 3 tane daha yer kazacağım. Birini şuraya kaz. Zaten oraya kazacaktım. Şimdi şuraya bir suyunu sen doldur, tamam mı? Şuradan suyunu doldur. Şunu sula. Ondan sonracığıma ver şunları. Ve biz de biraz dolanmaya çıkalım. Hem elimizdeki malları satalım. Artık zeytinyağı mı, zeytin mi, ağaç öz sütü mü? Artık her neyse ben de bilmiyorum. Onu bir satalım. Şu herife bir satalım onu ya. Abi potato seeds. Neyse iki tane almış olduk.
Evet, bir tek onu satabilirsin diyor. Anladım. Başka bir şey satabileceğimiz yer yok mu ya? Acaba ha? Sen kimsin? Oh hey, soyadı Nevgaya. Aynen. Ben yeni kişiyim. Sen ninesin. Nine. Amca. Kötürüm amca. Bana niye tip tip bakıyor bu herif? Allah Allah, sanki kızını ayarttım gibi hissettim yani. Sana ne oldu? We are very lucky to have a library in such small, small town. Ne kadar şanslıyız bu kadar küçük bir şeyde, köyde şeyimiz var diyor. Siz söyleyin. Library. İşte library, siz anlayın library işte ya. Aa, her şeyi ben mi düşüneceğim ya? Ya library işte şey, kütüphane. İsmi aklıma gelmiyor. 10 saat düşünüyorum burada sonra. Şimdi biraz gezmeye çıkalım ya. Şurada ağaçlık yerler vardı galiba, değil mi? Bu tarafta, hani bu sol tarafta bir gidelim, bu sol tarafa doğru bakalım. Burada neler var? Bir görmek istiyorum ya. Burada bir çiftlik var. Çiftlik sahipleri buradaysa bir tanışabiliriz aslında. Kim? Selamünaleyküm. Hey ne? Abi hayvan alabiliyoruz buradan. Hayvan satın alabiliyoruz. Da o para bizde ne zaman olacak? O da ayrı bir soru tabii ki de. O hayvan bize asla gelmeyecek gibime geliyor yani. Çok zor. Yani şu an şartlarla çok zor. Burada ne var şimdi abi? Aa selam. Ne haber? Bu bölgede bol bol hani beleş meyve sebze var diyor. Şunu hemen yiyelim mesela. Bak 13 enerji veriyor. Bunları aslında toplayacaksın, toplayacaksın, toplayacaksın abi. Biriktireceksin, tamam mı? Kafan rahat olacak. Bu arada şurada balık görürsem direkt alacağım. Ama aşağı iniş yok. Merak ettim ben, şişe falan bir şeyler var burada. Kağıt role. Burada köprü mü yıkılmış? Ne olmuş? Bir şey olmuş orada. Acaba arazi sonra arazi falan satın alabiliyoruz mu? Benim şu an merak ettiğim şey bu. Şurada bana karışık tohum verebilecek delikanlı arıyorum. Ama burada bir yemek daha bulduk.
Mümkün oldukça yemek bulmak lazım. Allah Allah, orada içeride birinin olduğunu duyuyorsun diyor ama kilitli kapı diyor. Acaba ne var içeride orada? Neyse, bir gün elbet geri döneceğiz oraya. Orası için geleceğiz. Oraya geri döneceğim aga. Şöyle mesine bir gidelim. Burada neler var, neler varmış? Ekstradan bir şey var mı acaba? Biri veya birileri olabilir. Ya da 3 tane yiyecek dalga motor bulduk. Bu iyi bir şey. Hani beni mutlu etti açıkçası yani. Çünkü çok pahalı abi. Herifler ne yapmış yani? Hayvan herifler ya. Buraya çit çekilmiş anlamadığım bir şekilde. Neden çekildiğini <sighs> şey yapamıyorum. Aha, bunlar ne lan? Spring onion. İlginç. Kim ekti? Hangi salak ekti onları oraya? Ha, şurada yemek var. Olsun, sıkıntı yok. Onu da bizim farmımıza ekeriz. Şey yaparız. Abi locket diyor. Abi buralara her yere giriliyor mu ya? Abi bu oyun çok tehlikeli ha. Ben söylüyorum size. Bu oyunda yok yok. Adamlar her şeyi koymuş. Dungeon'lar koymuş, onu koymuş, bunu koymuş. Biz yandık yani, bu seri bitmez. Şu anki görünüşüyle bitmesi mümkün değil. Mümkünatı yok abi. Tamam o zaman burada biz şimdi 7 tane bir şeyin fidanını aldık. O zaman bize geri dönmek düşer. Şuradan şöyle geç karşıya. Yok, buradan değil. Oha. Burası çok gerisi. Şu ileride de vardı değil mi bir tane geçiş? Yanlış hatırlamıyorsam. Zaten alerjiden burnum tıkalı arkadaşlar. Yemin ederim sanki böyle bildiğin nefes alamıyorum yani. Bu arada hiç balık görmedim ha. Siz gördünüz mü abi? Ha, gördüyseniz kötü hissederim yani. Burada kimler var? Oh! Kilitli. Why? Why is the kilit? Pekala şimdi biz bunu yiyebiliyoruz mu? Dikebiliyoruz mu? Ne yapabiliyoruz?
Evet, eve gitme vakti geldi anlaşılan. Saat akşam 7.30. Bu saatlerde herkes eve gidiyor herhalde burada. Evet, şimdi şuraya bir gel bakayım. 13 enerji veriyormuş. Neyse, zaten buraya bunu dikecektik. Bir de bunu dikecektik. Dik bakayım şunu şuraya. Evet, burada da bir yatmaya girelim. Ama onun öncesinde ne yapıyoruz? Fiber'ları bırak. Şunları da bırak. Şunu da bırak. 45 odunumuz var. Peki bu 45 odunla biz ne yapabiliriz uyumaya gitmeden önce? Şu crafting'e gel. Wood fence. Gel bakayım şuraya. Bu içindekileri ver bakayım sen bana. Fiber'ı da ver. E'ye bas. Crafting. 50 wood chest. Wood path. Gravel path. Taşları da buraya koyduk değil mi biz? Aynen, taşları da oraya koymuşuz. E'ye bas. Craft'a gel. Campfire. Cobblestone path. Torch. Soap istiyor ona. Fence, fence, fence. Aa, çit bunlar. Çit, çit. Aa, anladım, anladım, anladım. Anladım. Bunlar işte çitle çevir, carttı, curttu. Maksat o. Bayağı kişiyle tanıştık. Tanışmadıklarımız var. Tanışmadığımız kişiler var daha bol bol. Foraging bir tık skillimiz ilerlemiş abi. Şimdi o zaman şu craft yapalım. 22 tane craftladık. Evet, çitlerimizi şöyle dizelim abi.
Koy şunu şuraya. Tamam şimdi. Uyumaya bir gidelim. Uyu, evet. Foraging level 1. Ok dedik. Bunlar oldu. Bunları acaba satabileceğiz mi? Yemek yok, yemek yok, yeme yok. Yeme olayını sen geçeceksin. Şimdi burada kim var? Anladım. Muhatap olmak istemiyorum. O yüzden şimdi şey yapıyorum. Şuraları bir suluyorum. Umarım iyi para veriyorlardır yalnız. Hani para vermiyorlarsa ben bu şehri, hani bu kasabayı dağıtırım, birbirine sokarım. Burada bakan gövdeyi götürür. Burada olay olay çıkar yani. Onu söyleyeyim. Şimdi abi orayı, onları suladık. Biz şimdi bir şehire gidelim. Şehir dediğim kasaba. Aa, şurada yiyecek bir şey var. Bunlar da yiyecek arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada çiçek çıkmış. Çiçek önemli. Çiçek ona buna yürüme yöntemi. Inventory full dedi. What the fuck? Onu at. Çiçeği al. Çiçek önemli her zaman. Çiçeğe hürmetim her zaman fazladır. Çiçek her şeydir. Ne oldu abi? Bakayım. Oh, hi there. Merhabalar. What and bilmem ne. Anlamadım. Süremizin de sonuna geldik ama. Burası Pelikan kasabasının iletişim merkezi diyor. Ya da ondan geri kalanlar diyor. Anladım. Buraya ne isteyeceksin? Şimdi sen ona gel. No, just look at it. It's shameful. Utanç verici diyor. Görünüşü diyor. Beni dinle diyor. Gerizekalı bir yaşlı gibi yani duyulabilirim diyor ama diyor. Yani burayı yaptır diyor herhalde bize. Hadi içeri girelim dedi. Girelim abi. Buna? O ne lan?
O ne abi? Abi neler oluyor? Beni korkutuyorsun diyor. Abi bu adam strange, tuhaf. Daha sonra gelip bu binayı tekrar araştırmalıyım dedi ve araştırıyoruz şu an. Bölümü burada bitirmeyeceğim. Burada ne var acaba? Ah, burada bakalım neler var. Aha. O 25 enerji verdi yediğim şey. E abi şimdi yerdeki dalga motoru da alamadık. Şimdi ne yapacağız burada abi? Kazan dairesi. Aşağı mı iniyor burası? Yo. Merdiven gibi bir şey zannettim de değilmiş. Şu an her yere tıklaya tıklaya gidiyorum. Peki bu ne abi? Bu ne yani şimdi? Neyce bu yani? Hmm. Pekala o zaman içeri çıkacağım. Burada bir şey olmadığına göre. Bu iki katlı değil miydi burası?
Hiçbir şey de yok burada. Neyse. Daha sonra geliriz. Peki. O çiçek. Alırım. Çiçeğe hiçbir zaman hayır demem. Şimdi ilk önce ben bir şuraya gidip şu turp turp gibi şeyleri satayım. Tamam, gel, selamünaleyküm. Hello. Hadi canım. Köpek gibi para verdi yemin ederim. 7 tane patates ekeceğim. Geri kalanıyla da böyle bir şey yapacağım. Abi 200 veriyor. 60 oradan veriyor. 15 tane öyle, 8 tane de patates. Hadi bakalım. Patates ekeceğiz arkadaşlar. Patates. Bölümü bitirmeden hemen bir patatesimizi de ekelim. Ama ilk önce şu doğum günü olayına bir bakalım. Aa selam. Ne haber? Hayley beni görmezden geliyor abi. Abi Hayley, neyin peşindesin sen ya? Ya bu kadın yemin ederim ben bu kadını öldürürüm ya. İki selam verdik, götü başı kalktı ha. Neyse hadi eve gidelim. Getting started done diyor. Reward 100 verdi. O reward veriyor. Build a coop diyor. Anladım. Para da veriyor bize yani şeyleri tamamladıkça. Görevleri tamamladıkça para da veriyor. Bu güzel, bu güzel. Çok güzel. Şimdi 15 tane şeyimiz var. Turp. Turp mu artık neyse. Şimdi bir tane daha var. Tam almışım ya. Tam param tam yetmiş yani. Şimdi buraya da şunu koy. Şimdi burayı da bir sulayalım. Şöyle mesela buraları sulayalım. Abi güzel para veriyormuş ya. Ben hani zannettim ki çok ucuza gider.
Sonra sıkıntı yaşarız. Büyüyemeyiz falan. Ya ona da yeteydin iyiydi ya. Direkt diğer farma geçerdim ya. Ay. Al suyu. Gidelim bakalım farmımıza. Şimdi şöyle burayı suladık. Şimdi buraya 8 tane patates için yer açacağız. 8 tane patates. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Ek bakayım patatesleri. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi buraları da sula bakalım. Aferin. Burada sulamayı yaptık. Üzerimize gereksiz olan şeyleri de bir atalım hemen. Ok dedik. Ve uyumaya gittik. Level 1 farming. Artık Scarecrow yapabiliyoruz ve Basic Fertilizer yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, burada bölümü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Artık bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.